Bizi yönetmeye çalışan iki güç var. Biri özümüzün, Tanrı'nın, Allah'ın, yaşamın, sevginin, paylaşmanın, coşkunun, anlayışın, huzurun gücü. İşte bu güce teslim olmalıyız. Bu güç karşısında zihnimizi bir kenara bırakmalı, kişisel hayatımızın gelecek kaygılarına kapılmayı bırakmalı, geçmişimizden taşıdığımız zararlı huyları, düşünceleri ve alışkanlıkları bırakmalıyız. Bu gücün dinginliğine teslim olalım. Bizi yönetmeye çalışan ikinci güç de ilki gibi aslında neredeyse görünmez bir güç. Bu güç bütün insanlığı yaklaşık olarak son 400 yıldır perde arkasından yönetmek, kontrol etmek, korkutmak ve kobay olarak kullanıp sömürmek için ant içmiş bir güç. Bu güç bütün insanlığı birleştiriyor gibi gözükürken aslında tek tipleştiriyor. Doğadan ve özümüzden uzaklaştırmaya çalışıyor bizi ve asıl amacı bizim birer köle olmamız. Ve bu gücün kullandığı yöntem hiç değişmiyor. Korkulacak şeyler yaratarak insanları kendi tarafına çekmek. Kendi yarattığı komünizmi kullanarak birçok insanı kendi tarafında savaşmaya ikna etti. Kendi yarattığı terörizmi kullanarak istediği ülkelere girdi, istediklerinin telefonlarını dinledi. İnsanların içindeki dışlanma korkusunu büyüttü ve onları kendi ürettiği ürünleri almaya teşvik etti. İnsanları bakterilerden, mikroplardan korkutup kendi ürettiği temizlik malzemelerini almaya yöneltti. Kendi yarattıkları tarım ilacından hasta olanlara kendi ürettiği ilaçları sattı. Kendi sattığı ürünlerden, sulardan, zehirlediği havadan hastalanan insanları kendi ürettiği aşı ve ilaçları almaya ikna etti. Annelerin çocuklar için endişe etmesini kullanıp sağlıklı çocukların bile aşı olmasına ikna edip çocukların bağışıklık sistemini zayıflattı. Aynı güç şimdi de kendi yarattığı salgın tiyatrosunu ve yine kendi ürettiği test kitlerini kullanarak bizi 5G'ye, çip taktırmaya, onların istediği zaman evde hapis kalmamıza, maske takmaya ikna ediyor. Ve en önemlisi bizi birbirimizden giderek daha fazla ayrılmaya ikna ediyor. Milyarlarca insan bugün kardeşine bile sarılmaya korkuyor. Çocuğunun başka bir çocukla oynamasından korkuyor. Hatta bırakın başka bedenleri, kendi bedeninden bile korkutuyor insanları. Kendi bedeninin her an hastalanabileceğini düşünen, elini ağzına götürmekten, eliyle tutup bir şey yemekten korkan insanları yaratıyor. Bu güce teslim olmamak için savaşmalıyız. Bu güce teslim olmamak için uyanık, dikkatli olmalıyız. Sorgulamalı, araştırmalı ve şüpheci olmalıyız. Bu güç bizim ruhumuzu, bedenimizi ve zihnimizi ele geçirmeye çalışıyor. Teslim olan, güvenen yenilir.
Nasıl ki içimizdeki gerçeğin karşısında zihnimizi bir kenara bırakmalıysak, bu gücün karşısında tam tersi zihnimizi kullanmalıyız. Yoksa biz için değilse bile çocuklarımızı çok karanlık bir dünya bekliyor.